Arkadaşlar merhaba, ben Okan, kanalıma hoş geldiniz. Bu videomda sizlere neden kitap okumalıyız, kitap okumanın faydalarından bahsedeceğim. Dilerseniz videomuza geçebiliriz. Bana göre kitap okumak zenginliğe açılan bir kapıdır. Ama kaç kişi bunun farkında? Çoğu kişinin bunun farkında olduğunu zannetmiyorum arkadaşlar. Kitap okumanın bir faydası da kitap okumak kelime dağarcığını geliştirir. Çok farklı türden kelimeler öğrenmiş oluruz ve kelimeleri günlük hayatta daha düzgün kullanırız ve hitabet gücümüz de gelişir. Kitap okumanın da diğer bir faydası şu arkadaşlar, kitap okumak stresi azaltır. Araştırmalar şunu gösteriyor, düzenli okuma yapanların stres seviyesi %70 azalıyormuş arkadaşlar. Bana göre kitap bir zaman makinesi gibidir. Yani bizi 100 yıl, 500 yıl ve 1000 yıl geriye de götürebilir. Hem bugünü de anlatır ve geleceği de gösterir. Dünyanın en zengin iş adamları, CEO'ları günde 600 bin sayfa kitap okuyormuş arkadaşlar. Ve yılda 52 tane kitap okuyorlarmış ve günlerinin %70'inde kitap okumaya ayırıyorlarmış. Çok şaşırtıcı bir durum değil mi? Hani bazen diyoruz ya biz günde yarım saat kitap okumaya zaman bulamıyoruz. Ama dünyanın en zengin iş adamlarının günlerinin %70'ini kitap okumaya ayırıyorlarmış. Hatta kitap okumak için izine ayrılmış olanlar bile varmış. Ve yıllık 700-800 milyar euro, milyar dolar gelir elde ediyorlar. Düşünün arkadaşlar. Kitap okumanın diğer bir faydası da şu. Kitap okuyanlar arkadaşlar, düzenli kitap okuyanlar kitap okumayanlara göre daha iyi bir dinleyiciymiş. Kitap okumanın diğer bir faydası da kitap okumak algılama, odaklama ve konsantre olma yeteneği de artırıyormuş arkadaşlar. Kitap okuduğumuz zaman mesela bir hikaye, bir roman okuduğumuz zaman o romandaki karakterlerin yerine kendimizi koyduğumuz için kitap okumak empati yeteneği de artırır. Ayrıca hayal gücümüzü de geliştirir arkadaşlar. Ve olaylara farklı açılardan bakmamızı da sağlar. Kitap okumak. Bir de 2019 yılının TÜİK araştırmasına göre günlük televizyon izleme süresi 6 saatmiş, internete girme süresi 3 saatmiş, kitap okumada süresi de 1 dakikaymış. Bir tane Japon arkadaşlar bir yılda 25 tane kitap okuyormuş. Bir tane Finlandiyalı yılda 10 tane kitap okuyormuş. Bir tane Fransız yılda 7 tane kitap okuyormuş. Bizde de arkadaşlar 6 kişi bir kitap okuyormuş. Yani aradaki farkı kendiniz görün.
Geçenlerde de söylemiştim. Son 10 yılda Türkiye'nin okuma oranı %10 artmış. Bu bana göre çok güzel bir gelişme. Neden daha fazla olması? İnşallah arkadaşlar hep birlikte okuma oranını daha da artırmamız gerekiyor. Bunun için hepimize iş düşüyor. Bana göre arkadaşlar kitap okumada en önemli şey düzenli okumak arkadaşlar. Yani günde 10 dakikada olsa, 10 sayfada olsa düzenli kitap okumalıyız bence. Çünkü kitap okumayı, düzenli kitap okuduktan sonra mesela kitap okumayı bıraktığım zaman tekrar kitaba başlamak, okumaya başlamak çok zor arkadaşlar. Topluluk kısmına da yazmıştım. Önümüzdeki aydan itibaren 2 tane kitap okuma maratonu yapacağım. 7 günlük süreyle. Kitap okuma maratonuna herkesi davet ediyorum. Herkesi bekliyorum. Okuduğunuz kitabın, kitap okuma maratonu şu şekilde arkadaşlar. Dilediğiniz kitabı, istediğiniz ve beğendiğiniz kitabı dilediğiniz kadar okuyabilirsiniz ama tek şart her gün okumak. Ve okuduğunuz kitapla ilgili hangi sayfada olduğunuzla ilgili kitabın adıyla ve kitap okumayı bitirdikten sonra kitapla ilgili yorumlarınızı topluluk kısmına yazarsanız maratona katılan diğer arkadaşlar da istifade etmiş olur. Kitap okuma maratonuna herkesi bekliyorum. Kanalımın kurulma amacını da söylemiştim. Kanalımın kurulma amacı şu: daha geniş kitlelere ulaşmak ve daha çok insanları okumaya teşvik etmek. Daha çok insanlara daha çok okuma alışkanlığı kazandırmak. Bunun için elimden geleni yapacağım arkadaşlar. Sadece benim çabam da yetmiyor. Hep birlikte arkadaşlar inşallah kitap okuma oranını daha da çok yükseltiriz. İnsanları daha çok kitap okumaya teşvik ederiz. Kitap okuma alışkanlığını daha da artırırız. Bu hep birlikte arkadaşlar inşallah. Bunun için zaten ayda 2 tane kitap okuma maratonu yaptım. Arkadaşlar kitap okumanın çok faydası var. Kitap okumanın diğer bir faydası da beyin fonksiyonlarını geliştirir ve kitap okumak iki beyni de çalıştırdığı için zekayı da artırır arkadaşlar. Hatta küçük yaştan itibaren kitap okumaya, düzenli kitap okumanın daha çok faydası var ve daha çok da zekayı geliştirir. Kitap okumak ne var arkadaşlar? Hafızayı da güçlendirir. Ve bu söylediğim şeyler bilimsel şeyler arkadaşlar. Bilimsel olarak kanıtlanmış şeyler. Yapılan araştırmalarda da arkadaşlar. Başka anlatmam. Bir de arkadaşlar mesela kitap türlerine karşı mesela kişisel gelişim kitaplarına karşı ön yargı var. Depresyondan kurtulmak için kişisel gelişim kitaplarını tavsiye ediyorlar arkadaşlar. Yapılan araştırmalarda kişisel gelişim kitapları okumak depresyondan kurtulmak için birebirmiş arkadaşlar. Bu üniversitelerde yapılan araştırmalarda da kanıtlanmış. Bana göre hiçbir kitap türüne önyargılı olmayın. Ben kitap okumaya felsefe ve kişisel gelişim kitaplarından başladım. Açıkçası Romanlara karşı ön yargım vardı. Hani romanların bana bir şey katmadığına inanıyordum. Yalnız roman okumaya başladıktan sonra bu ön yargılarımda yanılmışım. Yani her türlü kitaptan okuyun arkadaşlar. Her çeşit kitap okuyun. Kitap türlerine karşı ön yargılı olmayın. Tarih kitabı da okuyun, din kitabı da okuyun, felsefe de okuyun, roman da okuyun. Bilim kurgu kitabı, fantastik, polisiye, her türlü kitabı okuyun arkadaşlar. Kitap türlerine karşı kesinlikle ön yargılı olmayın. Ben roman türlerine karşı ön yargılıydım ama roman okumaya başladıktan sonra yanıldığımın farkına vardım. Her çeşit kitap okuyun. Kitap okumayı da şöyle karar verin arkadaşlar. Ben şu şekilde yapıyorum. Arkadaşlar not defteri tuttum. Kitap listem diye bir listem var. Okuyacağım kitapları arkadaşlar ilk önce şöyle yapıyorum. Kitap sitelerinin hepsine giriyorum. Okunan kitaplardan böyle çok okunan kitaplardan bir araştırıyorum. Böyle bir araştırma yapıp onların yorumlarına bakıyorum. Kitap bir de YouTube'dan arkadaşlar bol bol kitap sayfası takip edin. Yani onların çok faydası var. Düzenli kitap okuma alışkanlığı açısından bol bol kitap kanalı takip edin ve bildirimleri açık tutun arkadaşlar. Onların kitap önerilerini mutlaka dinleyin. Onları da not alın ve hangi kitap okuyacağınıza kendiniz karar verin. Mesela kitap siteleri var. Mesela Kitap Yurdu var, BKM var. Mesela Kitap Yurdu'nda mesela okumak istediğiniz, almak istediğiniz bir kitabı aradığınız zaman arkadaşlar yorumlar var. O yorumları mutlaka okuyun. Topluluk kısmında da bahsettim. 1000 kitap uygulaması var. Ben kullanıyorum. 1000 kitap uygulamasında da yıllık okuyacağımız kitap hedefini belirleyebiliyoruz. Ve kitap okuyacakça okudum dedikçe arkadaşlar ne kadar kitap okuduğumuzu gösteriyor. Alıntıları da okuyabiliyoruz. Kitaptan alıntılar da paylaşabiliyoruz. Çok tavsiye edeceğim bir uygulama. Kesinlikle tavsiye ediyorum. Mutlaka bol bol kitap kanalı takip edin ve 1000 kitap uygulamasını mutlaka kullanın. Uygulama bedava arkadaşlar ve yıllık hedefinizi de belirleyebiliyorsunuz ve kitap okudukça da okudum diyerek arkadaşlar kaç tane kitap okuduğunuzu görebiliyorsunuz. Kitaplardan, okuduğunuz kitaplarla ilgili alıntı da paylaşabiliyorsunuz ve okumak istediğiniz kitaplarla ilgili ya da okuduğunuz kitaplarla ilgili de yapılan yorumları da görebiliyorsunuz. Ve bununla ilgili Kitap Yurdu sitesinde tavsiye ediyorum. Okumak isteyeceğiniz mesela bir kitap, kitap kanalında bir kitap tavsiye edildi. Kitaba bakmak istiyorsunuz. Kitap Yurdu'ndan kitabı arattırdığınız zaman kitapla ilgili yorumlara da bakabilirsiniz arkadaşlar. Çok tavsiye ediyorum.
Ve mutlaka da bol bol kitap kanalı takip edin arkadaşlar. Şimdilik diyeceklerim bu kadar. Dilerim faydalı bir video olmuştur. Dilerim bazı arkadaşlara faydalı olmuştur. Kitap okumayı hayatımızın merkezi haline getirmeliyiz arkadaşlar. Hayatımızın odak noktası haline getirmeliyiz. Ve her gün 10 dakikada olsa, 10 sayfada olsa düzenli olarak kitap okumalıyız arkadaşlar. Kitap okumak çok faydalı ve çok önemli. Ve kitap okumayı hayatımızın merkezi haline getirdikten sonra hayatımızdan çıkarmamamız gerekir arkadaşlar. O yüzden düzenli kitap okumalıyız. Ve kitap okuma maratonlarıma da herkesi davet ediyorum. Ayda 2 tane maraton yapacağım. Bugünlük de bu kadar. İnşallah videom faydalı olmuştur. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kendinize çok çok iyi bakın. İyi günler.